Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size fasulyelerimizden birazcık bahsedeceğim. Beyaz fasulye ektik ve şu anda sulamaktayız. Fasulyelerimiz birazcık güneşte olduğu için yaprakları kurumuş. Toprakta birazcık kumlu toprak olduğu için suyu hemen emiyor. Onun için fasulyeler suyu çok sever. Fasulyeleri iki günde bir sulamak lazım. Fasulyelerimiz şöyle şu kadar. Bakalım verimi ne kadar olacak. Tek tek sırayla tane tane ektik. Fasulyelerimizi, mısırları ektik. Kenarlarına da mısır ektim. Arkadaşlar bahçemiz, bahçemizden görüntüler hem sulayıp hem sizinle görüşelim istedim. Böyle tek tek suluyoruz. Diğer taraflara sulandırma yaptım ama buraya yapmadık sulandırma. Onun için de hortumla tek tek suluyoruz. Bunlar kurumaya başlamışlar. Çok güneşli çünkü hava sıcak. O fasulyelerin diplerini iyice ıslatmak lazım. Sonra diplerini doldurup çapa yapıp doldurmak daha verimli olur. Gübrelemek hayvan gübresiyle veya da ziraat gübresiyle, şeker gübresiyle gübrelemek gerekiyor. Çünkü hepsi bakım istiyor. Verimi güzel olması için arkadaşlar. Fasulyeleri suladık. Mısırlarımızı suluyoruz. Mısırlarımız da böyle fasulyelerimiz. Evet. Burada da var. Bakalım ne kadar verecek fasulyeler. Beyaz fasulye, sırık fasulye değil, yeşil fasulyeleri daha sonra sizinle gösterip paylaşacağım. Şimdilik beyaz fasulyelerimizi hem sulayıp hem size küçük de olsa bir görüntü Bir bilgiler. Evet. Fasulyelerimizi suluyoruz, suladık. Burada da bir mısırımız var. Şöyle. Şurada badem ağacımız. Şunlar da çiçeklerimiz. Evet arkadaşlar. Mısırları iki günde bir suluyoruz. Diğerleri güzel oldu. Bunlar ama bunlar biraz küçük kaldı. Bunları sonradan ektim. Fasulyelerimiz de küçük kaldı. Sırık fasulyeleri önce ekmiştim. Beyaz fasulyeyi sonra ektim. Beyaz fasulyeler yeni yeni kendilerine gelmeye başladılar. Gübrelemek lazım. Gübrelerimizi de suladıktan sonra diplerine koyacağım. Evet, bahçemizden şimdilik bu kadar kareler. Şurada ayçiçeklerimiz var. Sonra diğer tarafından paylaşacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.